Yozgat Bozok Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zülfiye Acar Şentürk, Dünya Kız Çocukları Günü dolayısıyla sosyal medya hesabı üzerinden bir video mesajı yayımladı.
11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü, kız çocuklarının toplumlarda karşılaştıkları eşitsizliklere dikkat çekmek ve bununla ilgili çözüm önerilerinin getirilmesi için farkındalık oluşturulmak üzere Türkiye'nin de içinde bulunduğu ülkelerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş bir gündür. 11 Ekim kız çocuklarının daha iyi bir dünyada, daha iyi şartlarda, daha eşit şartlarda ve kendilerine güvenen, akıllarına güvenen, vicdanlarına güvenen bireyler olarak yetiştirmeleri için oluşturulmuş bir farkındalık günüdür. Ve bugün bütün bireyler olarak topluma katkı sağlamak isteyen, toplumun farkındalık düzeyinin artmasını isteyen bireyler olarak kız çocuklarının şefkate, sevgiye, ilgiye ve güvene ihtiyacının olduğu ve kendilerini daha ileriye taşıyacak nitelikli eğitime ihtiyacının olduğunun farkındayız. Ve bu anlamda bizler de İletişim Fakültesi olarak kız çocuklarını baş tacı eden bir fakülte olarak dünyadaki ve ülkemizdeki bütün kız çocuklarının istedikleri ve hak ettikleri şartlara bir an önce kavuşması için elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Bu anlamda şefkati, sevgiyi, ilgiyi, desteği ve güveni kız çocuklarından esirgemeyen bütün ebeveynlere buradan teşekkür ediyor ve 11 Ekimlerin farkındalık günü değil, kız çocuklarının biz buradayız, buradaydık ve başardık diyecekleri günler olması temennisiyle selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkürler.